Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben slenderman Yusuf. Bugün çok değişik bir video çekiyorum. Smoothie challenge yapacağım ilk defa. Burada bayağı bir içeceğim var. Göstereceğim şimdi hepsini size arkadaşlar. Burada da bardağım var. Hepsini teker teker buna dökeceğim. Burada içeceklerin ismi yazılı kağıtlarım var. Bunlardan çekerek koyacağım içecekleri. İçecekleri göstereyim size. Niğde gazoz var. Sonra böyle bir enerji içeceği var. Sonra Red Bull var. Şekersiz Red Bull aldım. Pepsi var. yedi gün var. Sonra sade sade soda var. Beypazarı. Sonra bu da burada limonlu sodam var. Evet. Çok az şey aldım yani. Bence bunlar da yeter yani. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Yavaştan. Abi bir de su var. Evet. Bunu unutuyordum az kalsın. Su var bir de. Onu da koydum buraya. Şimdi o zaman bir tane çekeceğim kağıt ama gözüm kapalı çekeceğim. Şey, haksızlık olmasın. Bak bu. Bak bu elime geldi. Neymiş? Red Bull. Evet, Red Bull. Bunu attım buraya. Red Bull nerede? Burada. Ya pahalı. Şu kaç? on iki T L falan arkadaşlar bak. Şu minicik şey on iki T L. İnanmıyorum ya. Elim gitti. Çok güzel kokuyor ama ya. Bir yudum alıyorum bu arada. O da para verdim tabii, aldım. Azıcık döküyorum. Bence bu kadarlık yeter yani. Çok dökmeyeyim. Şunu koyayım şuraya. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Şu. Neymiş bakalım. Niğde gazosu. Nerede o? Burada. Bu. Kapağını açacağım. Açacak da aldım. Kapak düştü. Ayağıma batar falan şimdi. Azıcık da bundan koyuyorum. Yeter bu kadar. Çünkü şişe dolmasın da var yani içeceklerim. Bunu da koydum buraya. Bir tane daha seçiyorum. Bak şunu seçtim şu. Ne bu? Pepsi. Pepsi en sevdiğim içecek geldi. Nerede? Burada. Bunlar da soğuk ya. Buraya bırakmışım. Keşke dolaba koysaydım. Ay, sıcak. Dolaba koysaydım keşke. Niye açılmadı bu ya? Niye bu kadar zor açılıyor bu? Şu an rengi hiç güzel olmadı. Rengi çok kötü şu an. Rengi şöyle. Çok kötü bir renk oldu. Ah, kaç çekiyor. Ay, bilgisayarın klavyesine dokunup duruyorum ha. Bunu aldım bak bu. Neymiş bu? Su. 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 Suda.
Su hayattır. Ay çok döktüm ha sudan. Daha rengi yine açıldı azıcık. Ama yine de çok kötü. Red Bull kokuyor hala. Şu suyu da atayım şuraya. Şimdi ay dur, şunlar birleşmiş ha, çıkar. Son dört tane şeyim kaldı. Gözüm kapalı atacağım yine. Ah bu. Bu. Limonlu soda. Burada. Açacak da burada açalım. Bak kapaklar hep yere düşüyor ya. Koyuyorum şöyle sizin gözünüzün önünde. Tamam, çok koymuyorum çünkü daha üç tane var. Dolmasın. Şunu da nereye koyayım? Yer yok ya. Masada minicik masa. Yer kalmıyor. Ha dur ha. Son üç tane kaldı arkadaşlar. Onları da yapacağım. Bak bunu aldım, bunu. Bunu. Skyfall. Ha bu. Garip enerji içeceği. Bilmiyorum, şu altı buçuk. Red Bull'dan ucuz yani. Bak. İkisi de aynı boy. Aynı boy. Bu on iki T L, bu altı buçuk. Kameraya ne oldu lan? Aradaki fark ne? Marka farkı. Açtık. Çok ağır kokusu var bunun. Hiç sevmiyorum bunları. Abi bu ne? Yer kalmadı, o yüzden bunları şuraya koyacağım. Koltuğun üstüne koyacağım. Son iki tane şey kaldı. Hadi sonuncuyu seçeceğim zaten. Bu. Bunu seçtim. Neymiş? yedi gün. yedi gün. Arkadaşlar ben yedi gün içiyorum. Siz on beş gün için. <laughs> Fantaları seviyorum ya, güzel. Hadi koyalım. Ana rengini güzel yaptı abi bak. Tamam, son zaten bir tane şey kaldı. O da sade soda. Attım onu yere. Çaktırmayın. Evet, sade soda kalmış zaten. Sade soda. Bunu koymasak mı acaba ya? Doldu zaten. Sade soda zaten tadını bu bir şey etkilemez yani. Koymayalım bence onu. Şimdi haksızlık olmaz mı ya? Daha ben onu videodan sonra içmeyeceğim için onu koymuyorum arkadaşlar. Şöyle bir karışım oldu. Nasıl kokuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şey gibi kokuyor. Red Bull'la Pepsi'yi birleştirin, onun gibi bir kokusu var arkadaşlar yani. Şu an deneyeceğim. Nasıl bir tadı olduğunu bilmiyorum. Şunu azıcık da şöyle çalkalayalım. Yani bayağı bir değişik tadı olacak gibi. Rengi de rengi de çok şey olmuş. İçiyorum arkadaşlar, hazır mısınız?
Tadı yok ki bunun. Asit kaçmış Fanta gibi tadı var, evet. Evet. Asidi kaçmış Fanta gibi tadı var. Öyle bir şey. Siz de benim aldıklarımı alıp yapabilirsiniz. Şurası kaç kaç ödedim ben buraya? Toplam otuz T L falan ödedim yani. Yani öyle bir şey ödedim. Ama güzel. Deneyebilirsiniz bak. O kadar da kötü sayılmaz da. Kokusu da yok ya. Kokusu çok yok. Ben de bunu videoda bitirdim ya. Canınız çekecek şimdi. İki tane, o şu şeyi silemeyin bunu. Ben de videonun sonunda diyorum bunu ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.